Oyunun en sevilen katili olabilir kendisi. Bir avantaj dizilimi yaptım. Çok güzel bir eklenti koydum. Onları anlatacağım size hızlı bir şekilde. Oyuna gireceğiz. Stratejiyi anlatıyorum. İlk olarak arkadaşlar kullandığım eklenti mezar taşı parçası. Bu seviye 3'e geçtiğimizde yaralı ya da sağlıklı bir kurbanı direkt ellerimizle öldürmemizi sağlıyor. Yani kanca asmadan direkt öldürebileceğiz. Tabii ki seviye 3'e geçmek için gereken miktarı, stalk miktarını %150 arttırıyor. Yani uzun olacak seviye 3'e geçmemiz. Güzel. Seviye 3'te birisini öldüreceğiz. Direkt seviye 2'ye düşüyoruz bu arada. Seviye 3'te kalmıyoruz. Hemen seviye 2'ye düşeceğiz. Ama sorun değil. Diğeri de arkadaşlar Judith'in günlüğü. Bu bir kurban takıntılı oluyor. Saplantılı oluyor. Saplantılıyı stalklarken %40 daha fazla stalkluyorum. Şimdi bu koyduğum eklentiler ve avantajlar arasında bir bağ var. Onu anlatacağım size. %40 çok yüksek bir oran. Yani takıntılıyı stalklarken çok hızlı bir şekilde seviye 3'e geçeceğiz. Takıntılı nasıl stalkluyoruz? Baş düşman avantajı aldım. Paleti yiyorum arkadaşlar suratıma. Direkt paleti üzerime kapatıyor. Paleti bana vuran kişi takıntılı oluyor bir anda. Ben o takıntılıyı takıntılı oluyor, 60 saniye boyunca bir haber durum etkisine giriyor. Paleti kırarken bir de nişan kazanıyorum. Takıntılım sürekli değişecek yani oyunda. O yüzden baş düşman koyuyorum. Bir haber durum etkisi de çok iyi. Takıntılı olduğu anda uzaklaşacak ya, yemeğinin oyna devreye girecek. Takıntılı birisiyle kovalamacaya giriyorsunuz. Adından anlaşılacağı gibi yemeğinin oyna. Onu kovalıyoruz belli bir süre sonra bırakıyoruz kovalamayı. Yani paleti bana vurduktan sonra uzaklaşıyor ya, nişan kazanıyorum. Toplamda en fazla 3 nişan kazanıyorum. 3 nişanda hızımı %15 arttırıyor. Uçuyoruz. Speed hack gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii normal saldırıda nişan azalıyor. Ama jeneratör tekmelerken ya da palet tekmelerken nişanlarımızı kaybetmiyoruz. Bu çok hızlı bir şekilde kovalamaca gireceğiz. Seviye 3 olacağız ya. Hemen yakalayıp öldüreceğiz. Mezar taşı parçamız var ya, eklentimiz. Öldürdüğümüzde de nişan kaybetmeyeceğiz. Yine 3 nişan bir şekilde gezeceğiz. Takıntılım sürekli değişecek. Şu üçün arasındaki bağlantıyı anladınız. Paleti yiyorum suratıma. Hemen o takıntılıya dönüşüyor. Hem o takıntılıyı eklenti sayesinde çok hızlı bir şekilde izliyorum, stalkluyorum. Seviye 3'e daha hızlı geçiyoruz. Şu üçün arasındaki bağlantıyı anladınız. Mezar taşıyla direkt öldürüyoruz. Saklanacak yer yok var. Jeneratöre vuruyorum. Jeneratörün etrafında 24 metre etrafında kim varsa, eğer saptırma avantajı yoksa kurbanların haresini gizleyen o eşsiz avantaj, direkt görüyorum. 5 saniye boyunca gözükecekler bana. Saklanamayacaklar yani. Hemen o saklanan kişiyi de stalklayıp böyle dolaba giremeyeceği bir yerdeyse hemen seviye 3'e geçip onu öldüreceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bunun Myers'ın counter'ı şu. Birisi öldüğü anda tabii seviye 3'te ise ve sizi kovalıyorsa direkt dolaba girmeniz gerekiyor. Dolaptan çünkü öldüremiyor. Dolap sırtını alıp sizi kanca asmak zorunda.
O yüzden dolaba giriyorlar genelde bu Myers'te. Çok işe yarıyor. Yani counterplay o bu katilin, onu söyleyeyim bu build'in. Bir de Yozmidel aldım. Zaten seviye 1'de başlıyoruz ya oyuna. Myers yavaş bir katil. O yüzden ölüm adını hatırlayamadım avantaj neydi? Kaçış yok değil mi? Bakayım, pardon, çok özür dilerim. Ölümcül takip olmadığı için yavaş olacağımız için Yozmidal'e koydum. Yozmidal'e şu yüzden koydum. Biraz hani hemen jeneratörün yanında spawn olacaklar ya. En azından bir jeneratör değmeden biraz stalklayalım. Biraz kovalamacaya girelim. Bize çok güzel vakit kazandıracak. Tuzakçı, hack de olduğu gibi Myers'e de çok güzel giden bir avantaj bu. Stratejimiz bu şekilde. Kovalıyoruz. Yemeğini oynayan nişanlıları kasıyoruz. Sürekli takıntılımız değişiyor. Takıntılımız değiştikçe stalklayacağız. Stalkladığımızda direkt bir şekilde mezar taşıyla 3'e geçip elimizi öldüreceğiz kancaya asmadan. Herkesi kancaya asarak elimizi öldüremeyeceğiz ama elimizden geleni yapacağız. Bu şekilde bir daha da kattık RPT rozeti. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın ama strateji bilmeyen arkadaşlar var. Onlar için güzel bir açıklama oldu. Hemen oyunumuza geçelim. Kol mu? Evde mi? Kol. Hammer curl yapıyorum ya genelde oturarak. Zaten her hareket kolla ilgili olduğu için kol çok çalışmıyorum aslında. Kol bir hareket yapıyorum sadece. Yalnız var ya, burada çok iyi faydalanmamız lazım bundan. Takıntılım kim? Sugar Daddy Vittorio. Tamam, bununla hallederiz ya, bir dakika. Bunların hepsi burada doğdu. Güzel. Harika. İyi besledi o bize ha. Şundan biraz hız alabilir miyim? Bak palete düşürmedi ya. Güzel. Harika. Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin. Orada tereddüt ettim, açayım açmayayım dedim. Abi. Hemen yakalamam lazım birisini. Adamda şey avantajı var ya. Herif direkt uzadı. İz silen avantaj varmış. Gel bakalım. İz silen avantaj varmış serserde, gördün mü? Güzel. Nice. Şunu mu yapıyorlardı? Güzel. Ben birini daha ilerim buradan. Oraya doğru gidiyor. Burada birisi var. Tamam, sıkıntı yok. Oraya geri döneceğim. Bu çok besledi. Onu öldürmemem lazım aslında. Onu daha besleyecektim de önü o denk geldiği için. Yapacak bir şeyim yok ya. O denk geldi öyle orada. Neyse, sıkıntı yok. Diğerlerinden de beslerse ben her türlü alırım ya. Bir nişan daha yapmam lazım ama. Birisini hemen takıntılıya çevirmem gerekiyor. Hangisi bitti? Bu bitti. O da bitti. <clears throat> İstediğim gibi oynayamadım ya. İşler istediğim gibi ilerlemedi. Bir tanesi burada.
Balans var bunda. Allah kahretsin. Belki vururum dedim balansa ya. Güzel. Grepleseydim iyiydi. Şu ilerideki ne yapıyorlar? Gördüm, şurada birisi var. Hepsi de oyuncu ha. Baksana taktiklere çakalların. Yani bunu öldürebilmem gerekiyordu bu arada. Güzel. Sonuna kadar besledi. O onu yaptı. Şimdi bunu kurtarmaya gelecek. Onu kurtarırken onu öldürürüm. Sonra olaylar olaylar. Zort. Berke hoş geldin Yüksel. Güzel. Diğeri beni besleyebilir mi? Ya besleyemez ya. 3'e kadar besleyemez. Full yapmış beni.
Dın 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 dın. Gel bakalım. W ya. Olayı W. W yapması lazım zaten. Göz kullanmasaydım kesin 3 numara yapardım. Dwight gibi oluyor sonra. Hadi bakalım. Sizce şurada birisinin doğma ihtimali var mı? Bu kadar yakın doğma çok düşük bir ihtimalle belki vardır. Güzel, harika. Merhaba. <laughs> Çok masum ya, çok tatlı. Bir dakika koşuyor oraya doğru. Seni bücür, gel bakayım buraya. Şunu hemen ikinci nişan, hemen ikinci nişan. Çok seri, çok seri hocam. Hemen şunu düşürebilir misin? Sen adamsın. Adamsın. Hocam bir nişan daha. Ondan sonra seni azat ediyorum. Merhaba. Aa. Olmadı şimdi bu. Olmadı bu. Gel bakalım. Son pişmanlık neye yarar? Nereye kaçacaksın? Zınk. Öyle 360'lar. Öyle 360'lar yok. Son 360'ını attı. Na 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 na. Bir daha görmeyeyim öyle 360'lar. Kanka sen beni full besledin galiba. Okey. Aynen o gitmese iyiydi ya. Ama denk geldi kardeşim, yapacak bir şey yok. Hemen şunu stoklayabiliriz. Abi saklanacak yer yok. Müthiş bir avantaj ya. Merhaba.
Tamam, diğerlerini yakalayalım. Dın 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 dın. Allah seni kahretmesin. Gel bakalım buraya. Serseri seni. O Vittorio'ları sevmiyorum ya, o yüzden öldürdüm onu. Bir morimiz daha var ya. Sıkıntı yok. Şu patladı galiba, değil mi? Diğer Claudette'i bir iki kovalarız. Şurada buluşacağız şimdi onunla. Üçüncü nişanı da kasayım ondan. Buradan gelecek. Güzel. Okey. Vallahi çok hızlı geliyorum. Speed hack, speed hack, speed hack. Ah be kardeşim, başına ne geldi? Gel bakalım. Speed hack gibi geliyorum yemin ederim. Hemen bunu da sarın. Şu aşağı bir tane depiklesem. Şöyle şey alabilir miyim? Buradan saklanacak yer yok buff'ı. O yukarıdaki Claudette mi? Diğer Nia nerede acaba? Oradaki cana giriyorlar. Oğlum ikisine de bir şey yapamıyorum adamların ya. Okey. Gel bakalım. <clears throat> Yaralı yaralı dokunmayacaksın o jenlere. Yoksa cezalandırıldın.
Bir çeyize girelim hocam. Teşekkürler. O nerede? Orada. Güzel. Ondan bir nişan daha kasarım ben. İstediğin kadar koş. Yakalarım seni. Peki Nia'dan beslenip buna mı patlasam yoksa Nia'yı mı patlasam? Dur bakalım. Zınk. Güzel. Bir nişan daha kasayım bundan. Nice. Tuhaf hareketler. Şuradaki jeni mi yapıyor acaba o ya? İnşallah salmaz bu. Kimse yok. Peki niye bizi beslese bunu öldürsem? Öyle olmaz mı acaba? Bence olur ya. Dur bakalım. Onu kurtarmaya gider mi sizce o? Yoksa burada jenlere mi giriyor? Burada jen yapmış. Bahçe katta mıydı görmedim. Vallahi görmedim. Hadi bakalım Claudette'i bulmaya çalışacağım.
Claudette full W yapıyor şu an. Dur bakalım. Claudette ölümden kaçabilecek mi bakalım bugün. Selam yalnızlık. Ben geldim. <laughs> Giremedi dolaba. <laughs> Giremedi dolaba, giremedi, yetişemedi. Hadi bakalım. <laughs> Çok eğlenceliydi ya. Soktum böğrüne boruyu. Ah, diğeri kaçtı kapaktan. Buraya gel. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Çok eğlenceli. Çok gıcık bir build ama. <laughs> Vittoria ne olduğunu anlayamadı ya orada. O da çok komikti. Vittoria böyle kendi kendine daha bir oyun yeni başlamıştı. Tam jene dokundu biraz. Tık gitti. Aslında Vittoria'yı sonra öldürmemiz lazımdı da. O çünkü bizi besleyecekti daha. Olsun ama güzeldi yine.